Herkese merhabalar. Haz Veren Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tepsi kadayıf tarifini vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Ben şimdi tarifime ilk önce şerbetimi yaparak başlayacağım. Şöyle bir kilo toz şekerimi tencereme boşaltıyorum. Üzerine aynı şekilde bir litre su boşaltıyorum. Evet, bunu hafif karıştırıp sonra ocağımın üstüne bırakacağım. Ara ara yine karıştıracağım ki şekerleme olmasın şerbetimde. Evet, şöyle bir kilo hamur kadayıfım var. Üzerine önceden erittiğim margarinimi dökeceğim. Ve sadece eritsek yeterli oluyor. Kızartmanıza gerek yok yağımızı. Evet, şöyle üzerine döktüğüm yağla birlikte iyice parçalayacağım hamur kadayıfını. Şöyle büyük parçacıklar kalmayacak şekilde parçalayacağım. Ufaltacağım. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir ufalttım. Şimdi ben oda sıcaklığındaki yağımı tepsimin altına ser, sürdüm. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi hamur kadayıfımın yarısını tepsimin altına dizeceğim. Evet, her yerine gel-, gelecek şekilde iyice dizmem gerekiyor. Evet, sonradan şöyle iyice elimle bastıracağım. Siz isterseniz bir yardım, bir bardak yardımıyla da bastırabilirsiniz iyice. Evet, şimdi arasına ben fındık koydum. Şöyle üç yüz gram fındık serpiştirdim arasına. İsteğe göre siz ceviz de yapabilirsiniz.
Evet, her yerine gelecek şekilde fındık döküyorum. Şöyle bolca fındıklı veya cevizli olsa çok güzel oluyor. Ve şimdi hafif onları da bastırıyorum. Şimdi kalan diğer hamur kadayıfımı üzerine dökeceğim. Gerçekten hem pratik hem güzel, lezzetli bir tatlı. Evet, hepsini üzerine boşalttım. Şimdi iyice yayıyorum her tarafına. Aynı şekilde onu da elimle bastırıyorum. İyice bastırmamız gerekiyor ki pişince şöyle havalanmasın. Evet, iyice bastırıyorum. Ben şimdi tatlımı önceden yüz seksen derecede ısıttığım fırınıma atacağım. Evet, tatlım hazır. Ben fırınıma atıyorum. Şerbetim de yirmi dakikadır kaynıyor. Şimdi altını kapatıyorum. Tatlım çıkar çıkmaz üstüne boşaltacağım. Evet, gördüğünüz gibi tatlım nar gibi kızardı. Ben şimdi aynı şekilde bir tepsi üstüne koyup ters çevireceğim. Öyle şerbetin üzerine boşaltacağım. Evet, gördüğünüz gibi altı da muhteş-, muhteşem kızarmış. Şimdi ben üzerine sıcak sıcak şerbetini boşaltıyorum. Hiç hamurlaşma falan olmuyor. Üstü kıtır kıtır, içi yumuşacık tel tel olacak.
Evet, siz bu tatlıyı da ince yapmak istiyorsanız yedi yüz elli gram da kadayıf olabilir, beş yüz gram da olabilir. Ama şerbeti aynı şekilde bir kilo toz şekerle bir litre su olması gerekiyor. Evet, şimdi tatlım kesme aşamasına geldik. Şerbetini döktükten sonra bir on dakika bekletseniz yeterli oluyor. Sonra keserseniz daha iyi oluyor. Şimdi üzerini fındıkla süsleyeceğim. Evet, şimdi göstermek için bir dilim tatlımı çıkarıyorum. Gerçekten hem kolay hem pratik hem lezzetli bir tatlı. Bakın, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor gerçekten. Eğer ki tarifimi buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.